Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kıymetli dinleyenlerim, Kur'an-ı Kerim'in 55 tane ismi şerifi var. Kitap, Furkan, Rahmet, Nur, Kelam, bu isimlerden bazıları. Bugünkü dersimiz şedde. Kendisinden öndeki harfi üzerinde bulunduğu harfe bağlar, iki defa okutur. Görmüş olduğumuz bu sayfadaki harfler Kur'an okurken cümle başında gelirler. Bismillahirrahmanirrahim. Eb, B, Et, Te, Es, Se, Et, C, Ehhe, Ehhe, Ette, Ezze, Erre, Ez, Ze, Es, Se, Eş, Şe, Essa, Edda, Etta, Ezza, E'a, Egge, Effe, Ekka, Ekke, Elle, Emme, En, Ne, Evve, Ehe, Elle, Eyye.
Sözün en hayırlısı Allah'ın kitabıdır, yani Kur'an-ı Kerim'dir. Yolun en hayırlısı da Muhammed'in yoludur. Aleyhisselatu vesselam. Müslim. Rabbim Kur'an okuyan, okumaya çalışan kardeşlerimize en kısa zamanda Kur'an-ı Kerim okumayı nasip eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.